Efendim merhabalar. Ne Yapmalı programından herkese kocaman bir merhaba. Bendeniz Doçent Doktor Mehmet Şakiroğlu. Her hafta Ne Yapmalı programında bir psikoloji konusunu alıyoruz elimize, güzelce analiz ediyoruz ve size gündelik hayatınızda kullanabileceğiniz bir takım önerilerde bulunmaya çalışıyoruz. Bugünkü konumuz öfke, öfkenin zararları. Bu öfke duygusu iyi mi kötü mü, olumlu kullanılabilir mi? Kabaca bunları size anlatmaya çalışacağım ama önce şunu söylememe lütfen müsaade edin. Öfke kötü bir duygu değildir. Hiçbir duygu kötü değildir. Ne zaman ki insanlar o duyguyu olumsuz olarak kullanmaya başlarlarsa o zaman ancak o duygu bize zarar verebilir. Kıskançlık için de geçerli bu. Mutsuzluk için de. Biz mutsuz olursak ancak bir şeyi kaybettikten sonra ancak mutsuz olursak iyileşebiliriz. Kıskançlık az bir dozu ilişkilerin olumlu gitmesini sağlayabilir. Ama kıskançlığı birazcık arttırırsak ilişkiyi bozar. Mutsuzluk uzun süre sistemde kalınca bizi depresyona sokabilir. Öfke de aynı şekilde. Öfke normal bir duygudur. Herkes öfkeyi yaşar. Ama siz öfkenizi şiddet ve saldırganlık olarak ifade etmeye kalkarsanız bu çevrenize ve size zarar verecektir. Ya da öfkenizi tamamen görmezden gelip hiç öfkelenmemişsiniz gibi bu öfke duygunuzu ilgili kişilere aktarmazsanız bu da sizi başka türlü hasta edebilir. Ne yazık ki Türkiye'de duyguları ifade etmediği için bir takım fizyolojik belirtilerin ortaya çıkması kliniklerimizde çok sık rastladığımız olaylar. Baş ağrıları, uykusuzluklar, sabah uyandığımdaki o enerjisizlikler işte bazen öfkenin yeterince ifade edilmemesinden de kaynaklanabiliyor. Ama bizim bugünkü programımızda daha çok sizin halihazırda bir öfke sorununuz varsa ondan nasıl kurtulacağınız üzerine gidelim diyorum. Öncelikle şunu yapalım. Sizler hangi durumlarda öfkelendiğinizi bir düşünün. Mesela eşinizle kapının önüne çıktınız, tam beraber işte bir çarşıya gideceksiniz. Bekliyorsunuz, o bir anda geri gitti ve gelmiyor. iki dakika oldu, üç dakika oldu, dört dakika oldu, gelmiyor. Öfkelenir misiniz? Peki ne yaparsanız o geldiğinde eşinizle kavga edip sonra bütün o geziyi korkunç bir hale getirmek. Ya da trafiktesiniz, sarı ışık yandığı anda arkadan bir çart kornaya bastı. Siz bir anda öfkelendiniz, bağırdınız, çağırdınız. Arabayla yaptığınız yolculuk bir anda kötü oldu. Patronunuz sizden bir anda tam gün sonunda bir şey yapmanızı istedi ya tam çıkacaktım diye öfkelendiniz. Bu öfke size zarar verdi. Gelin isterseniz önce şu soruyu soralım. Öfkelendiğiniz Durum nedir? Şimdi sizden ricam önce bir zihninize sizi öfkelendiren ve sonuçta istemediğiniz bir şeyler yapmanıza neden olan az önce verdiğim gibi bir örnek düşünün. Bir durum düşünün. İkincisi, bu durumda aklınızdan geçen düşünceyi bulmaya çalışın. Bakınız, ben atıyorum demin verdiğim örnekteki gibi tam eşimle dışarı çıkacakken o bir anda içeri girdi ve ben bir dakika bekledim, iki dakika bekledim, üç dakika bekledim, kapının önünde bir türlü gelmedi. Ben kapının önünde şunları düşünüyorum. Eşim bana yeterince değer vermiyor. Hatta beni adam yerine koymuyor. Ben orada beklediğim bile bile çıkmıyor. Muhtemelen içeride hiç önemsiz bir şey yap, hiç önemli bir şey yapmıyordur ama yine de beni bu kapının önünde dakikalardır bekletmekten rahatsız olmuyor düşüncelerine sahip olursam öfke duygum sürekli artacaktır. O yüzden sizden ricam, sizi öfkelendiren durum belirledikten sonra öfkelendiren bu durumdaki düşüncenizin de farkına varmak. Üçüncü aşamaya geçelim. Üçüncü aşamada ise öfkelendiğinizde nasıl öfkelendiğinizde nasıl davranıyorsunuz? Bakın, bakınız bu üç aşama çok önemli. Bir, sizi öfkelendiren durumun farkına vardınız. Eşim tarafından bekletilmek. İkincisi, bu durumda zihninize gelen düşüncenin farkına vardınız. Eşim beni bekletiyor çünkü ben, bana önem vermiyor. Eşim beni bekletiyor çünkü ben yeterince değerli biri değilim. Eşim beni bekletiyor çünkü beni önemsemiyor. İşte bu düşünce benim öfke duygumu ortaya çıkardı. Üçüncü aşamada da ne yaptığımıza bakıyoruz. Genelde şikayetçi olduğumuz şey işte bu davranış oluyor. Ben eşimi bekledim, bekledim, bekledim. O geç geldi ve ben ona bağırdım. Bağırınca onunla geçireceğimiz o iki üç saatlik yürüyüş ve gezi çekilmez bir hal aldı. İşte bu üçünü bir arada düşündüğünüzde şayet ikinci aşama olan düşünceyi değiştirebilirseniz o zaman öfkenin zararlarından kurtulmuş olursunuz. Yani ben kapıda eşimi beklerken aklıma değersizim, beni beğenmiyor, önemsemiyor düşünceleri yerine muhakkak ki önemli bir işi çıkmıştır ve muhtemelen ben bir şeyi unuttuğum için onu almaya çalışıyordur gibi bir düşünceyi koyarsam öfkelenip ne onu kırarım ne de o günümüzü ziyan ederim. O yüzden size tavsiyem, sizi öfkelendiren durumları ve öfke davranışlarını belirledikten sonra o davranışlara neden olan düşünceyi bulup değiştirmeniz. Şimdi öfkelendiğiniz zamanlar peki neler yapıyorsunuz? Bu üçüncü madde davranış. Her hafta olduğu gibi sokağa çıktık, sizleri bulduk. Sizin görüşleriniz bizim için çok değerli ve öğretici oluyor ve sorduk. Bu haftaki sokak röportajımızın ilk sorusu, öfkelendiğiniz zaman neler yaparsınız? Bakalım ne cevaplar gelmiş.
Öfkelendiğiniz zaman ne yaparsınız?
Çok yanlış kişiye sordun ama abla ya. Ben insanlarla kavga etmeyi seviyorum öfkeli olduğum zamanlarda biraz. Ondan dolayı biraz şey oluyor hani öfkemi başkalarından çıkartıyorum gibi oluyor. Ya da onlar benden çıkartmış oluyor o sırada benden güçlülerse.
Kontrol edemiyor musunuz öfkenizi?
Edebilirim aslında ama hani onun da bir derecesi var. Hani öfke dediğiniz şey hani tek bir şey değil. Hani birden ona kadar derecelendirebilirsiniz. Birden yüze kadar. O yüzden hani ne kadar olduğuna bağlı. Belli bir kadar, belli bir miktarını tolere edebilirim ama devamını edemem.
Sakin kalmaya çalışırım.
Sakinliğinizi nasıl koruyorsunuz?
Nasıl anlatsam ki sakin kalıyorum ben. Sinirlenmemeye çalışıyorum.
Bağırırım, kızarım. Beş dakika sürer. O anda ama gerçekten çok kızıyorum.
Kendi kabuğuma çekilmeyi tercih ediyorum genelde. Sakinleşip müzik dinlemeyi tercih ediyorum. Bazen de kendimi deniz kenarına atıp denizi dinlemek bana her zaman iyi geliyor bu konuda.
Öfkelendiğim zaman e, genellikle ben uzak durmaya çalışıyorum insanlardan. Kendimden de bir tık aslında. E, çok sakin bir yere gidersem çok fazla düşünmeye başlıyorum. İçeride çok fazla şey dönüyor. Veyahut insanların yanında durduğumda da kendimi hiç duyamıyorum. O yüzden tam o araf bölgeyi bulmaya çalışıyorum ben.
Ne yapar? <laughs> Çok zor bir soru oldu. Öfkemi belli ederim. Gerçi yani nasıl diyebilirim? Şiddete başvurmam ama yüzümden belli olur yani. Sinirlendi. Öf.
Mimikler ele veriyor yani.
Ele veriyor, evet.
Genelde yani etrafı biraz dağıtıyorum. Yani benim öfke kontrolüm fazla olmadığı için biraz sıkıntı oluyor. Kum torbam var evde. Onunla çalışıyorum. Öyle enerjimi atıyorum.
Harika cevaplar. Şunu gördük ki herkes öfkeleniyormuş ama öfke davranışları kişiden kişiye değişiyor. Şimdi bazıları aslında gayet işlevsel davranışlarda bulunurken bazıları çevresini yıkıp döktüğünden bahsetti. Buna karar veren ne? Sizsiniz. Öfke duygusu değil, yaşadığınız şey değil. İnsan öfkelendiğinde ne yapacağına kendisi karar verir. Bu manada benimki kısa sürer, öz, üzerim insanları ama beş dakikada geçer. Bunun anlamı yok. İnsanlar yıllarca da birbirini üzebilir, beş dakikada üzebilir ama o beş dakika bazen daha etkili olabilir. O yüzden benim öfkem şiddete dönüyor ama kısa sürüyor diye bir şey asla kabul etmiyoruz. Belli eder dedi bir arkadaşımız. Bakın bu belli etme kısmı önemli. Belli edin ki olumsuz bir davranışla değil ama bir şekilde belli edin ki duygu içinizde kalmasın. Uzak dururum, fena değil ama bir şekilde o duyguyu yaşamanız lazım. Müzik dinlerim, yürüyüş yaparım, televizyon izlerim. Bunların hepsi ben şayet bunu seçiyorsam akıllıca öneriler olabilir. Ama tekrar söylüyorum, yürüyüş yaptım, bisiklete bindim, televizyon izledim. Amacım öfke duygusunu yok etmek değil. Öfke duygusunun şiddet ve saldırganlığa dönmesini engellemek. Ben bir yürüyüş yaptım, biraz bisiklete bindim, bir Oh, deniz kokusu aldım, sonra gelip beni bu öfkelendiren durumu biraz daha sakin kafayla düşünüp muhatabına o davranışının beni öfkelendirdiğini muhakkak iletmemiz lazım. Aksi takdirde bu duygular tarla faresi gibidir. Bir delikten kafasını çıkardığında bastırırsanız, onu yok etmiş olmazsanız o başka bir delikten daha güçlü çıkacaktır. Bu öfke işlerini özellikle romantik ilişkilerde çok böyle alevlendiren bir kıskançlık duygusu var. Şimdi bu ilkeli ilişkilere çok zarar verebiliyor zaman zaman. Size ikinci soru olarak da bunu sorduk. Sorumuz şu: sevgilinizi ya da eşinizi kıskanınca ne yaparsınız? Bakalım sizden ne cevaplar geldi bu soruya.
Sevgilinizi kıskanınca ne yaparsınız?
Ee, hiçbir şey yapamıyorum ya. Ne yapayım? Hiçbir şey yapamıyorum.
Ne tepki veriyorsunuz kıskandığınızda?
Bilmem, hani engellemek için daha masumane bir çözüm buluyorum hani. Mesela nasıl örnek vereyim? Çok gereksiz açık giyindiyse falan filan mesela ceketimi veririm, öyle yaparım, böyle yaparım. Öyle bir şekilde halledilir yani, hani böyle küçük bir örnekle açıklayayım.
Kıskanacak kadar kıskanmam yani. O kadar kısıtlayıcı bir insan olmam.
Öyle bir şey olmadı da ya, bilmiyorum ya.
Hiç kıskanmıyor musunuz eşinizi?
Ya beraber yaşıyoruz Side gibi yerde. Yani kıskanacak bir şey yok. O beni biliyor, ben onu biliyorum.
Yani, eee, öfkelenebilirim evet ama, eee, idrakâr bir durumda olup yani, eee, onu da anlayıp, kendimi de dinleyip, kendimi onun yerine koyup eee, bir karar verebilirim. Bunu bir ortak karara bu şekilde bağlayabilirim diye düşünüyorum.
Konuşarak sorunu çözerim diyorsun.
Kesinlikle bu şekilde.
Ne tür konuda kıskanırsınız mesela? Ne konuda kıskanırsınız sevgilinizi?
Dış çevre fak eee, faktörleri. Ya güvenim tam ama, eee, belli başlı güvensizlik ortamının içerisinde gördüğüm zaman onu tabii ki bir korumacı tavrımız ortaya çıkıyor. Bu korumacı tavır da, eee, belli başlı, eee, krizlere sebep olabiliyor yani. Bu şekilde an anlatabilirim.
Ben kıskanmıyorum. Çok olmuyor. Evet, güven varsa kıskanmıyorum.
Yani kıskanıyorum ama ona belli etmiyorum kıskandığımı. İşin asıl şeyi bu. Ne yapıyorum? Yani mesela bir yere gitmek istediği zaman ona daha iyi bir yer teklif ediyorum beraber gidelim diye. O tip yollarla kapatıyorum olayı. Öyle diyebilirim.
Yani sevgilimle konuşurum, ona söylerim hani tepkimi belli ederim. O da zaten anlayışla karşılar.
Belli etmemeye çalışırım. <chuckles>
Nasıl tepki veriyorsunuz?
Yani elbet tepkim olur ama e, daha yüzeysel bir tepki olur. Çok fazla belli etmem.
Şimdi sevgili dostlarım, bu kıskançlık konusundaki kadın erkek farkını bir gözden geçirmek lazım. Kadınlar diyor ki belli etmem, hiç hissetmemiş gibi yaparım. Erkekler diyor ki kısıtlarım, biraz daha dikkatli olmasını söylerim, davranışlarımı değiştiririm. Erkekler kıskandığında çok aktif bir şekilde davranış gösterirken kadınlar biraz daha belli etmemeye çalışıyor. Oysa ki kıskançlık doğru yoldan Doğru şekilde makul miktarda belli edilmesi gereken bir duygu tabii ki. O zaman ilişkiyi güçlendiriyor. Yok saymak aynı öfke gibi ya da agresif bir dille kıskançlığı ifade etmek her ikisi de ilişki için tehlikeli. Kısıtlarım diyenler var. Bir ortak kararla çözüm üretiriz diyenler var. Burada şu yaşanıyor. Ben senin bu davranışından dolayı bir kıskançlık duygusu yaşadım. Şu anda biraz daha bu geçti. Ama bu davranışı bende kıskançlık duygusu yaratmamak için birazcık konuşmamız lazım deyip üzerine biraz konuşulabilir. Çünkü sürekli aynı nedenden dolayı kıskançlığın sistemde kalması o sisteme, yani evlilik sistemine ya da sizin kurduğunuz o romantik sisteme zarar verebilir. Üçüncüsü korumacılık. Sevgili kadınlar, çok net söyleyeyim. Hiçbir erkeğin sizi korumasına ihtiyaç duymayacağınız bir noktaya kendinizi getirmeniz lazım. Çünkü bu korumacılık çok fazla erkeklerin eline o yuları teslim etmek anlamına geliyor. Türk kadınının hiç kimse tarafından korunmasına ihtiyacı yoktur ama bir arada ben eşimle birbirimizi korurum. Burada kadınla erkek arasındaki farkı biraz ortadan kaldırmak lazım. Çünkü korunmak istemeyen birine korumacılıkla yaklaşan erkekler onların başına büyük dert olabiliyor. Belli etmem konusunu daha çok kadınlar söylüyor. Onu tekrar söyleyeyim. Belli edin sevgili kadınlar. Duygularınızı ifade edin ki başınız ağrımasın, uykunuz kaçmasın. Hemen zarf sorusuna geçiyorum şimdi. Bu programın olmazsa olmazlarından biri zarf sorusu. Bakalım zarfta bizi bekleyen sorunuz bu hafta neymiş? Efendim hemen aldım zarfımı. Çektim soruyu. Televizyondaki şiddet içerikli programlar çocuğumu nasıl etkiler? Çok fazla söylenen bir şey. Araştırmalara baktığımızda televizyonda şiddet içerikli bir program varsa ki bizim kanalımızın T V dördün her zaman en gurur duyduğum tarafı temiz ekran sloganıyla hareket etmesi ve burada şiddet içerikli hiçbir şey görmeniz mümkün değil. Bu çok büyük bir avantaj. Ama şiddet içerikli bir şey görüyorsa çocuğunuz, siz programların önündeki uyarıları lütfen takip edin. O programların önündeki uyarılarda sizin çocuğunuzun bunu izleyip izleyemeyeceği, hangi yaşta izleyip hangi yaşta izleyemeyeceği ile ilgili çok net bir takım e, semboller var. Bunları takip edin ve engelleyin. Öbür taraftan televizyon izlemekle psikolojik sorunlar ya da sosyal sorunlar arasında bir ilişki var mı? Genelde söylenir ama yapılan araştırmalar bu ilişkiyi bulmuyor. Aslında televizyon izlemenin doğru tercihler yaparsanız, yani şiddetsiz, saldırganlığı olmayan ekranların doğru tercihini yapar, kumandanızda gezdirdiğiniz o parmağınızı doğru tuşlara basarsanız o zaman televizyon ne size zarar verir ne de çocuğunuza zarar verir. Bilim, kültür ve bilgi arttırıcı aynı bu program gibi gündelik hayatınızda işinize yarayacak şeyler ortaya çıkabilir. Bu manada televizyonu azaltmak yerine televizyonu nasıl izleyeceğimizle ilgili karar vermemizde fayda var diyerek T V dört ekranınız hep açık kalsın. Güzel bir hafta geçirin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.